Bakalım rehberinde tanıdık birileri var mı?
Ne oldu, buldun mu bir şeyler?
Hala rehberde yok.
Ya fotoğraflara da bak.
Hı.
Aa biz.
Yasemin.
Heh.
Bu daha çok Ayşen gibi aslında ama.
Dün gelen bildirimlerde ne varmış?
Ondan bir şey çıkmadı. Yani açamadığımız için indirmemiş telefona. Telefoncu öyle söyledi.
Üf, kim bilir ne vardı içinde. Ateş.
Hı.
Sen bu kadını babanın gönderdiğine emin misin?
Vallahi değilim Yasemin. Ya eğer öyle olsaydı kadının bizim peşimizde olması gerekmez miydi? Baksana bu bayağı Ayşen'le ilgileniyor. Şuna bak.
Yoksa Ayşen'le fotoğraflarınızı...
O güvenlik kamerası kaydıydı Yasemin. Bu bayağı bayağı takip edilmiş, çekilmiş fotoğraflar.
Ateş ya.
Hı.
Sence biz suç işliyor olabilir miyiz?
Yok artık daha neler. Yasemin, kadının telefonunu çaldık. Gittik telefoncuya içini kopyalattık. Şimdi mi aklına geliyor bu? Suç değil, organize suç bu, organize.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz siz? Gömülmüşsünüz bilgisayara öyle ekrana.
Hiç.
Anne.
Hı.
Bir şeyler yapma zamanı gelmedi mi? Ha?
Siz burada kalın.
Niye içeride kalmamızı istedi?
Üzerimize kan bulaşmasın diye.
Durum karışacak vaziyet alın. Camlardan uzak mı dursak?
Şüpim, kendini koruma altına al.
Merak etme ben de. Oh. Annemin bu kadına ne alıp veremediği var?
Allah hiç anlamadım ha. Hayır karımı tanımazsam beni kıskanıyor diyeceğim ama hem benim kıskanacak neyim var ya?
Baba, senin sağlık sigortan var mıydı?
Hmm. Var da. Ne yapacağım, beni mi öldüreceksin?
<laughs> Yok ya estağfurullah. Anket yapıyorum da. Ne ödüyorsun sen ona prim?
Ya şöyle dur Allah aşkına ya.
Neden mahallemize taşınmak istiyorsunuz?
Hoşuma gitti diyelim.
Hmm. Garip. Birdenbire ortaya çıktınız. Hiç kimseyi tanımıyorsunuz. Neden burası?
Siz niye bu konuyla ilgilendiniz?
Şuna bak şuna. Sen giderken ben dönüyordum. Akıllı ol Perihan. Bu kadının tuzağına sakın düşme. Komşumuz olacaksınız ya. Sizi daha yakından tanımak istiyorum. O yüzden. Şuayip!
Beni çağırıyor, gideyim mi?
Arkandayız.
Beni koruyun ha.
Seni hep sevdik.
Ne oldu anne, ambulans mı lazım?
Şenay Hanım'ı bulduğu eve sen götür. Yanında bir erkek olsun. Sonra da mutlaka çaya bekliyorum onu.
Gerek yok. Sizi işinizden alıkoymayayım. Gideceğim yer zaten şuracıkta. Seslensem ailenizin bütün erkekleri koşar gelir zaten.
<laughs> Vay! Özgüven tavan yani.
Her zaman. İzninizle.
Anne. Elimde kepçeyle bekliyorum. Niye vazgeçtin?
Sessiz ve derinden ilerliyorum. Kepçeyle saldırmak da neymiş? Çirkef miyim ben?
Ben miyim çirkef?
Herkes işine baksın.
Geçti mi tehlike?
Ya gerçek aşksan?